Böylece her yeni ilginç video size kolayca ulaşabilir. Öncelikle Begüm Hatun'dan bahsedelim. Hepinizin bildiği gibi Osman Bey kabilesini geri kazandığından beri Begüm Hatun gizlice ormanda yaşıyor ve casuslarının yardımıyla Kayı kabilesini geri almaya çalışıyor. Bu nedenle Moğol elçisiyle de ittifak kurdu ve hepinizin bildiği gibi Moğol kadınının ve oğlunun ölümüne tanık olan tek kişi Begüm Hatun'dur. Çünkü Sofya onları öldürdüğünde Begüm Hatun oradaydı ve tüm bunları izliyordu. Ya Moğol elçisine gerçeği sadece Begüm Hatun söyleyebilir ya da Sofya Moğol kadını ve oğlunu öldürenin Osman Bey değil Sofya olduğunu söyleyebilir. Ve Claudius'tan bahsedecek olursak 187. bölümde gördüğümüz gibi Sofya'nın kendisi Claudius'a Moğol kadını ve oğlunu öldürenin kendisi olduğunu söylemiştir. Ve Claudius'un Sofya'dan intikam almak için Moğol elçisine Sofya'nın Moğol kadını ve oğlunu öldürdüğünü söylemesi de mümkündür. Ve Fatima Hatun'dan bahsedecek olursak fragmanda gördüğümüz gibi Fatima Hatun ormanda ot topluyor ve Begüm Hatun onu askerleriyle kovalıyor. Begüm Hatun, Alaüddin Bey ve Gonca Hatun zaten Moğol elçisinin gözetiminde olduğu için Fatima Hatun'u hapse atıp Moğol elçisine teslim etmek istiyor. Belki de Begüm Hatun Fatima Hatun'u hapse atıp Moğol elçisine teslim edecek. Böylece Moğol elçisinin güvenini ve ittifakını kazanabilecek ve Moğol elçisiyle birlikte kabilesini Osman Bey'den geri alabilmek için çalışabilecek. Fatima Hatun ancak bir durumda kurtarılabilir. Eğer Fatima Hatun'un arkasında askerleri varsa ve Bala Hatun da arkasındaysa o durumda Fatima Hatun Begüm Hatun'dan kurtarılabilir. Ve Halime Hatun'dan bahsedecek olursak 1. bölüm 188'in sonunda gördüğümüz gibi Halime umutsuzluk içinde dağdan atladı ve düştü. Sosyal medya raporlarına göre Halima'nın karakteri de bitmiyor. Bu yüzden Halima kurtarılacak ve bir miktar yaralanması ve yaralandıktan sonra Claudius'un eline düşmesi olası ya da Fidai olarak bilinen Moğol elçisinin askerlerinin orada olması ve Halima Hatun'u takip edip oradan Moğol elçisine götürmeleri veya Moğol elçisinin Halima'yı Claudius'a teslim ederek Sofya'nın Osman Bey ile ittifak yapmasını engellemesi de mümkün olabilir. Halima'nın tarihle hiçbir alakası olmamasına rağmen kurgusal bir karakterdir. Halima karakterinin bu kadar uzun süredir gösterilmesinin tek nedeni Kuruluş Osman dizisinin reytinglerini artırmak ve izleyicilerin dikkatini çekmektir. Bunun en büyük nedeni ise 189.
Bölüm fragmanında Halima Hatun'un gösterilmemesi ve izleyicilerin Kuruluş dizisine olan ilgisinin devam etmesi için gerilimin sürdürülmesidir. İzleyiciler Kuruluş dizisinde birçok tarihi karakterin eksik olduğunu ve birçok kurgusal karakterin tekrar tekrar gösterildiğini bilmelerine rağmen izleyiciler Mehmet Buzdağ'dan Kuruluş dizisine tarihi karakterler eklemesini defalarca talep etmişlerdir. Ve Osman Bey ile Sofya arasındaki ittifaktan bahsedecek olursak, hepinizin bildiği gibi Sofya, Moğollardan korktuğu için ve Bursa Kalesi'ni kurtarmak için Osman Bey'e elini uzatmıştır. Sofya'nın şeytani bir insan olduğunu ve kötü oyunlarda uzman olduğunu çok iyi biliyorsunuzdur. Ancak Halimah yüzünden buna zorlanmıştır. İmparatoru da memnun etmiş ve Osman Bey ile ittifak yapmıştır. Fragmanda Osman Bey'in Sofya'nın Bursa Kalesi'ni kurtarmak için bizimle ittifak yaptığını söylediğini ancak Claudius'un hükümetini kurtarmak için Moğol elçisiyle ittifak yaptığını görebiliyoruz. Dolayısıyla önümüzdeki bölüm çok ilginç olacak çünkü bir tarafta Osman Bey ile Sofya arasında bir ittifak var, diğer tarafta Moğol elçisiyle Begüm Hatun arasında bir ittifak var, ayrıca her Claudius arasında. Dolayısıyla önümüzdeki bölümde çok büyük savaşlar göreceğiz ve önümüzdeki bölümde önemli bir karakterin de elenmesi mümkün. Ve 188. bölümden bahsedecek olursak, reytingler açısından 188. bölümün reytinglerinde 187. bölümün reytinglerine göre bir düşüş olmuş. Her ne kadar bölüm her açıdan çok iyi olsa da şimdi önümüzdeki bölümde reytingleri artırmak için önemli bir karakterin elenmesi mümkün. Siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorum kutusuna değerli görüşlerinizi belirtin. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşürüz. Üzere Allah'a emanet olun.